Yine serum biraz eski ya.
Poz ver, poz kameraya.
Herkese iyi akşamlar. Mini Futbol Balıkesir iki bin yirmi beş yaz sezonunda Batı Konferansı finalinde kazanan taraf Liman Power oluyor penaltı atışlarıyla. Team Legends'ı deviren taraf oldular. iki ikilik cidden çok güzel bir karşılaşma geçti. Son saniye golü diyebileceğimiz bir gol oldu. Zaten son saniyede Gökay golü kaydetti Liman Power'da. on saniye sonrasında karşılaşma tamamlandı. Penaltı atışlarında ise kazanan taraf dediğimiz gibi Liman Power oldu. Aynı zamanda Süper Kupa finaline de adını yazdırmış oldular. Paşam F K'nın da rakibi oldular. Evet, kupa törenimiz yapılacak birazdan, kupa ve madalya törenimiz. Aynı zamanda kupa ve madalyaları takdim etmek adına da Balıkesir İl Sorumlumuz Berkant Karagöz'ü de buraya davet ediyoruz. Kupa ve madalyaları vermek adına.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hoş geldin abi. İyi akşamlar.
Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler sizinle.
Team Legends'ı alabiliriz arkadaşlar.
Evet, ilk öncelikle ikinci olan takım Batı Konferansı'nda Team Legends takımı. Kendilerini madalyalarını almak üzere davet ediyoruz sahneye. Ayağınıza sağlık abi. Ayağınıza sağlık abi.
Olmadı be abi.
He?
Olmadı.
Abi ayağınıza sağlık.
Olacaktı ama uğursuzluk var ki bir tane.
İstemedi yani.
Ayağınıza sağlık abi. Abi ayağınıza sağlık.
Evet abi. Evet abi. Tebrik ediyorum.
Abi ayağınıza sağlık.
Gelmeyenlerin kimler? Kimler var? Ben verebilirim.
Abi ayağınıza sağlık. İbo eline sağlık.
Tayyip var, Enes var.
Sanırım bu kadar.
Tamam, ben sana e, vereyim.
Ah be İbo.
Kaç kişi olduysa onları sen kendine iletirsin. Ben sana şöyle de vereyim. Dört tane.
Evet, sırada Batı Konferansı'nın şampiyonu Liman Power madalyalarını almak üzere sahneye davet ediyoruz şu anda.
Limon puanı alalım arkadaşlar. Evet, şampiyonu aldım.
Evet.
Evet, bu yolda çok emek vermiş.
Evet, Ersel Oğuz'a da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz aynı zamanda.
Emeklerin için teşekkürler.
Geçmiş olsun abi.
Evet, Kaleci Onur, tebrik ediyorum sizi. Ayağınıza sağlık.
Hiçbir şey yapmadan kupa aldı.
Tebrikler abi.
Zübeyir, büyük kaptan üçüncü kupasını aldı diyebiliriz. <laughs> Ulan abi ayağına sağlık.
Tebrikler abi.
Emeğin için teşekkür ederiz. Evet, Caner.
Tebrikler abi.
Sol penaltı atarak şampiyonu getiren isim. Ayağına sağlık. Nihat sağ Buraların gediklisi.
Tebrikler abi.
Tebrik ediyorum, ayağına sağlık.
Caner kaçıracak.
Peki.
Tebrikler abi. Evet.
Ayağına sağlık. Oğuzcuğum, tebrik ediyorum.
Tebrikler abi.
Sonradan katıldın. Hayırlı olsun şampiyonluk.
Tebrikler.
Evet. Berabere bitmesindeki en büyük hissi. Ardacığım ayağına sağlık abi.
Tebrikler. Eyvallah.
Tebrik ediyorum.
Eline koluna sağlık. Evet Kenan.
Eline sağlık abi, eline sağlık.
Turnuvanın gol kralı da oldu. Şu an Furkan da geçti. on sekiz on sekizde oynadığı maçla birlikte evet büyük kapıya geldik. Tebrik ederim. Şampiyonluğunuz hayırlı olsun. Eksiğimiz var mı abi buraya gelmeye?
Tamam, bu kadar arkadaşlar.
O zaman sizi böyle alalım. Kaptanı da hemen buraya alalım.
Evet, artık kupasını almak üzere Liman Power tekrardan böyle sahneye davet ediyoruz.
Arkadaşlar böyle alalım sizi. Ersin kalsın, sizi yanınızda olsun.
Geçin abi. Bunun arkasına siz geçin.
Gelin gelin.
Yok siz geçin be.
Ben de şöyle geleyim. Biz ekipçe burada kalalım.
Ha, senin yanında olursun ha. Kenan bu tarafa alayım sizi. Çıkmayabilirsiniz kalede. Ondan diyorum.
Gel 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 gel. Hadi hadi hadi.
Ardacığım böyle gel.
Hadi. Bekleyin bekleyin.
Dur Nihat da gelsin. Nihat nerede? Nihat!
Nihat! Nihat abi!
Nihat abi! Çocuğu var. <laughs>
Gel gel abi böyle gel.
Gel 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 gel.
Hakan abi, tebrik ediyorum.
Hadi.
Zaten
Çok sağ ol.
Evet, kupasını takdim oluyor şu anda.
buralara gel. Olabilir ama penaltıları götürüp galip gelmeyi tekrardan başardınız. Sizi kutluyorum Uğur abi.
Bravo.
Uğur Kızıltuğ'da kaptan kupasını devraldı. Şampiyon Liman Power oluyor Batı Konferansı'nda. Süper Kupa'da finalin adı Paşam F K Liman Power.
Uğur abi, Uğur abi seni iki dakika röportaj alsam ya.
Hadi yatın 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 hadi. Gel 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 gel.
Fazlaysa bunlar alalım eve götür.
Ben öne gireyim.
Gel Ferhat. Evet, Futbol Balıkesir yaz sezonu Batı grubu şampiyonu Liman Power. Genel olarak ikinci şampiyonluklarını, üçüncü finallerini elde ettiler. Kendilerini tebrik ediyoruz. Alperen biraz daha yakın alabilirsin istiyorsan. Batu, yayını, yayını şey yapabilirsin. Ya da alalım alalım.
Sen biliyorsun abi.
Abi, rahatsızlanmış ayağı. Ayağı. Bravo beyler! Uğur abi seni bir röportaj alabilir miyim? Gel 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 gel. Uğur abi. Uğur abi hemen seni alayım.
Gel abi röportaj alalım.
Gel bakalım. Heh, tamam.
Oğlum sen istiyorsan yapabilirsin.
Sıkıntı yok.
Açık abi şu an.
Tamamdır. Uğur abi tebrik edelim. Zor bir final. Gitti gidiyor, gitti gidiyor derken e, son dakikadan gelen golle seri penaltı atışları. Sonunda da beş dörtlük üstünlük. Şampiyonluğumuz hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz. Evet, grupta şampiyonluğumuzu aldık. Güzel maç oldu.
Oyunun son dakikalarında tam gidiyor derken son dakika Gökay'ın golüyle eşitliği yakaladık. Ve penaltılarda bu sefer biz kazandık. Geçen sezon Şirketler Ligi'nde penaltılarda kaybetmiştik. Ahmet hocama da takıldım. Onun da ayağına sağlık. Buradan dedim bu sefer hocam penaltılarda biz kazandık dedim. Herkesin emeğine sağlık. Arkadaşlara buradan teşekkür ediyorum tekrardan.
Biz de sizi kutlayalım.
İnşallah final maçında da <laughs> tekrardan bir kupa daha alıp evet, inşallah o kupayı da almak istiyoruz.
E, Süper Kupa için de başarılar dileyelim. Hayırlısı olsun hakkınızda.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar diyelim.
İyi akşamlar.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Evet, ben de geldim. Hadi sen anneye doğru git bakalım. Kesin yani.